Tam üstüne bir şey giy, senin şey yapayım.
Evet.
Kanka askerin ilk günü nasıl geçti? Neredendin? Nasıl? Ne yaptın?
Sen kayıt mı alıyorsun şimdi?
Yok lan kayıt ne kaydı kanka?
Kayıt alıyorsun değil mi onu?
Saçmalama oğlum. Yusuf gel.
Çekerken mi yakalayalım seni?
Yusuf bize askerin ilk günü nasıldı? Şimdi üst devre olarak bir anlat.
Ulan askerlik günü biz girdiğimizde yani çok kötü bir şeydi. Ama şimdi çok güzel yani.
Var ya şu an senin gibi.
Yani şu an memnunuz yani askerlik yaptığımızdan.
Peki her gece bizi uyandırıyorsun. Alt devre çömez falan bağırıyorsun. Ben uyumuşsam siz de uyumayın falan.
Odur.
Niye öyle?
Uyamazlar.
He?
Mecbur kalkacaklar.
Niye Yusuf? Herkesi niye?
Mecbur mecbur.
He?
Mecbur kalkacaklar.
Az bir örnek olarak mesela şurada biri uyuyor. Bir kaldırsana alt devre çömez bağırarak.
Kalk lan. Hasta bırak.
<laughs> Bravo Yusuf.
Kalk.
Bravo.
Çömez.
Helal olsun. Atarsa kaç?
Oğlum tombul. Kırma kolu tek bırak.
Atarsa otuz beş.
Bravo. Bravo Yunus.
Atarsa yirmi dört koymasın.
Kardeşim benim. Hadi görüşürüz.
Atarsa dokuz koymasın ben.
Bravo. Adamsın be. Tamam yeter şimdi.
Benden sonra çıkan torunumdur Yusuf.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Selam söyle herkese. Kandil mübarek olsun.
Herkese selam söylüyorum burada.
Kandilin de mübarek olsun.
Özellikle Yunus'un Yunus Devrem'e söylüyorum.
Tamam Yunus Devrem'de.
Yarram ben buradayım zaten sana.
He burada mısın? Tamam o zaman.
Allah hangi koğuşta selam veriyor.
Tamam. <laughs> Selamünaleyküm Emin kardeşim. Bize Emin Can'dı değil mi?
Aleykümselam. Aynen öyle.
Evet, bize askerin ilk gününü anlatır mısın?
İlk günümü sana anlatayım. Normal Nizamiye'den içeri girdim. Kafamı sağa çevirdim, bir baktım maltalarla, küreklerle çalışıyorlar. İlk de o kadar huylanmadım. Dedim ne olacak ki dedim. Herkes dedim burada dedim ne yapıyorsa dedim biz de dedim yaparız. İlk iki üç gün dört gün zaten sivil içeride gezdirdiler. Bir oraya koyun gibi buraya götürüyorlar, bir buraya götürüyorlar. Zaten ben kaçacaktım, firar ettim. Ben firara bile düşünüyordum. Can dedim biraz daha dedim dedim sabret. Öyle oldu böyle oldu. beş beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün derken bir gün orada yatıyorum, bir gün burada yatıyorum. Yatacak daha yatağım bile belli değil. Akşam oluyor. Komutanlar montanlar bırakıyor hani diyor içtima bitti diyorlar. Herkes yatağına gidiyor. Benim hala yatacak yerim yok. Misafir koğuşunda kalıyordum. Oralar da dolmuş. Bir gün orada bir gün burada. onuncu güne geldim. Daha bir gün öncesinden gittim kendime şey ayarladım. Kendime güzel misafir koğuşunda bir ranza ayarladım. Yastığımı, yorganımı, her şeyimi ayarladım. İçimi rahatlatan tek şey ne biliyor musun? onuncu günümün akşam yatacak bir yerim olması. Akşam içtimasında saat yine on buçuk. Komutan dedi gidip dedi yatabilirsiniz. İçtima bitti. Sözde koğuşa gidiyoruz yatmaya. Koğuştan içeri bir girdim. Bir baktım bir tane arkadaş, kafamı çevirdim. Baktım diyor ki kardeş diyor benim diyor yastığımı diyor kim aldı? Diyor yastığımı alırım lan diyor amına koyayım. Yani onun yanından geçtim. Biraz daha yürüdüm. Sol taraftaki baktım diyor ki lan diyor oğlum diyor benim diyor yorganımı diyor kim çaldı? Allah Allah bir kuşkuya tribe girdim. Biraz daha yürüdüm. Kafamı bir çevirdim benim ranzamı çalmışlar.
Ranza kökten yok amına koyayım. <laughs> Yatağımın orası bomboş. Lan dedim senin dedim yastığını çalmışlar dedim, senin dedim yorganı çalmışlar dedim, benim dedim ranzayı götürmüşler amına koyayım. Ranza bildim piyasada yok.
Allah Allah.
Komutanın, ha, komutanın yanına çıktım dedim komutanım dedim. Benim dedim yatacak yerim yok, saat oldu on iki buçuk. Dedi yatacak yerim yok. Evet dedim komutanım dedim yatacak yerim yok. Lan dedi herkese dedi yatakta attık, yorganda attık, yastıkta attık. Dedi neredeydin dedi o saatte. Komutanım ben dedim yastığımı dedim yorganımı yatağımı dedim hazırladım. Dedim yatağı çalmışlar. Dedi siktir lan dedi yatağı dedi nasıl çalmışlar. Dedim vallahi komutanım dedim ranzayı dedim kökten dedim götürmüşler. Bana ne dedi biliyor musun? Git dedi nerede yatarsan yat amına koyayım. Ben de dedim ne yapayım ama gittim kendime bir yer buldum, orada oturdum. Sabaha kadar idare ettik. Allah'a şükür on iki, on ikinci, on üçüncü günde yatacak yerim vardı ya çok şükür. O şekilde geçtik bitirdik yani.
Aynen. Peki acemiye gelenler için, askere gelenler için tavsiyen nedir? Ne yapsın?
Ne yapsınlar? Aceme gelenler için mi?
Hı hı.
Vallahi ne, bence hiç gelmesinler ya o taraflara. <laughs> Direkt ustaya gelebiliyorlarsa gelsinler, acemi sıkıntı.
<laughs> Aynen öyle. Bir de senin firar etme muhabbetin var.
Acemi sıkıntı.
Firar olayı nasıl oldu?
Ha, koğuşa eğer dedi en ufak bir sıkıntı daha dedi daha çıkarırsan dedi seni dedi tımarhaneye yatıracağım. Dedi ellerinden dedi kelepçe vur dedi tımarhaneye yatırırım. Dedim komutanım en ufak bir sıkıntı çıkarırsan mı dedi evet. Ben de geldim üstümü değiştirdim firar ettim amına koyayım.
<laughs> Sonra
Vallahi komutan da içtimada zaten ben geri döndüm. Gelseydim gelirdim. Benim kaçtığımı kimse anlamazdı bile. üç dört tane dört tane beş tane kendime öyle içki içtim.
anlamadı ki. Bir de parktasın.
Vallahi.
Mustafa'cığım bana ilk günün askere gelişini anlatır mısın? İlk gün nasıl geçti?
Tabii anlatayım abi. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. İşte normalde Adana'dan işte Bilecik'e şeyimiz çıktı. Askerlik artık çağımıza geldik. Geçti bile, iki yılda geciktirdik. yirmi iki yaşındayız. İşte neyse Bilecik'e gittik. Buradan çıktık otobüste Bilecik'e tıp diye gittik. Orada bir tane otobüste Diyarbakır'da bir tane çocukla tanıştık her neyse. Gittik, çocuk da iyi hoş bir çocuk. Onunla oturduk biraz takıldık makıldık Bilecik'te park işte bir ortada bir park var, büyük bir park. Belki gitmişsen gör, görmüş görmüş olanlar vardır. Oturduk ne yapak ne yapak sabah derken saat altı. Sabahın altısı işte gittik biraz aç karnımızı doyurduk. Her neyse ondan sonra dedik böyle geçmez zaman. Dedik biraz gidelim alkol malkol alak. Alkolde biraz fazla kaçırmışız. İşte gittik bir binlik vodka modka aldık, iki kişiyiz. Tam bir şey yaptık yani. İşte sabah erken ya, saat beşe altıya kadar teslim olmaz zamanınız var dedi işte bizim tanıdıklarımız falan. Biz ona kandık. Biz de ne bileyik içtik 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 askeriyeyi unuttuk. Kafamız trilyon Diyarbakırlıyla. O, en saat böyle kaç? on iki bir mi? iki miydi? Böyle hani benim kafa denetti dedim ne yapıyoruz lan biz dedim amına koyayım. Dedim askeriyeye nasıl gideceğiz biz dedim kafayla. Hani öyle bir pilot olmuşuz ki yani her yerden kalkamıyoruz.
Tarlada oturuyoruz böyle, kalkamıyoruz yerden. Her neyse dedim bir şekilde hani içmeyi falan bıraktık. Kalktık, toparlandık her neyse. Ama biz zurna sarhoşuz yani, yan yan gidiyoruz yani o yolda. Bir de uzakmış yani askeriye biz yakın makın sandık. Bayağı bir yürüdük, hafiften açıldık ama kafamız gene güzel. İçeri bir girdim. İşte sevk kağıdını uzattım komutana. Hani valizi malizi bıraktım. Diyarbakır'da öbür tarafta. Ben de şeyde bir tane uzman jandarma. Direktmen zaten kokuyu elli metreden anlıyor zaten. Leş gibi kokuyoruz amına koyayım. Hemen dedi siz dedi ne yapmışsınız lan dedi, böyle alkol alkol kokuyoruz dedi, dedi çabuk içeri geçin dedi. İşte daha valizlerimizi direktmen olduğu gibi bıraktı, içeri götürdüler bizi. Sanki mahkumuz amına koyayım. Direktmen çıktık işte redeme şeyine odasına, redeme odası mıdır artık, bir rehberlik midir, dayanışma merkezi midir artık, bir yere çıkarttılar bizi. Direktmen zaten oradan da hastane sevk yazdılar. İlk günümüz böyle geçti. Gittik hastaneye gittik işte doktor, psikiyatri doktorla işte dedim biraz da anlattım biraz derdimizi anlattım. Kafamda güzel ya, neler neler demişim hatırlamıyorum bile doktora. Artık ne dedim inan ki hatırlamıyorum. on gün rapor verdi bana istirahat. Gittim koğuşa, millet amına kamuflajla eğitime gidiyor, ben amına koğuşta yatıyorum. <laughs> Allah Allah be dedim. İlk günümüz böyle geçti dayı.
Peki valiz olayı nasıl oldu?
Dayı valizimiz zaten, valizim üç gün dört gün piyasada yoktu. Gittim pantolonla yatıyordum. Üstümde bir tane kısa kollu bir tane güzel bir tişörtüm vardı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün askerliğin ilk gününü anlatacağım. Şimdi askere benim iki tane arkadaşım var samimi olduğum. Onlar beni İstanbul'dan Bilecik'e götürdü. Neyse o Hasan dediğim arkadaşla biz de onu bırakmıştık zamanında Çanakkale'ye. Onu bırakırken ondan çok takılmıştım. Yok işte yarım saat dişini sıksan askerlikten yırtarsın falan diye. Çok üstüne gitmiştim. Tabii o psikolojiyi bilmiyorum. Askerin kapısına gittik, yok Hasan gel gitme falan filan. Hasan tabii üzülmüştü. Aynısı başıma geldi. Onlar beni bıraktı falan. Orada müzik, tabii orada önce yemek falan yedik de. Sonra tam askerin önüne gittik. Müzikler çalıyor işte. Yok canım anam, yok canım vatanım falan filan. Herkes ailesi birbirine sarılıyor, ağlayan, sızlayan. Arka, işte arkada arkadaşım el sallıyor bana. Gerçekten çok duygusal bir alan. Ondan sonra içeri bir giriyorsun tabii hiçbir şey bilmiyorsun valizle beraber. İşte tuş telefon götürmüştüm. Aradılar falan üstüme. X-ray cihazından geçtik. Sonra neyse direkt hemen çağırıyor. Gel bakayım buraya falan. Gidiyorsun. Hiç kimseyi tanımıyorsun. Adam benden bir hafta önce gelmiş ama komutan zannediyorsun. Tanımıyorsun ya. Buraya gelin gençler sıraya geçin falan diyor. Biz geçiyoruz mecburiyetten. Tanımıyoruz kimseyi. Sonra neyse işte kayıt mayıt aldılar. Sonra bir odaya girdik. Tipine bakıyor adam atıyor. X-large tişört. Ayakkabı atıyor falan. Abi bu ayakkabı bol. Git dar olan biri de değiştir diyor. <laughs> Ötekisi çocuk vardı. Ondan sonra hatta hiç unutmuyorum. kırk altı numara vermişler. Çocuk en son geldi diye. Herkes sıraya giriyordu. Çocuğun ayakları önde kalıyordu falan. Çocuğa kızıyorlardı.
Sonra neyse ilk gün oradan çıktık, üst başımızı aldık. Oradan yağmurlu havaydı. Karşıya geçtik. Karşıda şu işte koğuş kadar bir alan. Orada herkese dediler ki soyunun soyunun. İşte yavaş yavaş soyunun. Ona bakıyorum buna bakıyorum falan, utanıyorsun tabii. Sonra tabii pantolon. Komutan var soyunsanız lan donla kalın. İşte donla kaldık böyle. Hemen bakıyor dövmeli olanları yazıyorlar. İşte paça olanları yazıyorlar. Direkt R D M yapıyorlar. Ondan sonra neyse. O ona bakıyor, o ona bakıyor. Zaten orada soruyor madde kullanan var mı falan. Bir tanesi var zaten elinde tespitle. Ben olsa içerim komutanım her türlü falan diye. <laughs> Ve arıza tipler. Sonra oradan hemen gidiyorsun, biri o tarafa çağırıyor, biri bu tarafa, biri kayıt yap diyor, biri şey yap diyor. Çok böyle ilk gün çok kötü bir şey yani. Çok hiç alışamadım bir ortam. Saat akşam sekizde ışıkları kapattılar. Benim ranzalar da yan yanaydı. Tanımadığım kapkara bir çocuk. Neresin kardeşim? Diyarbakır'dayım kardeş. Kardeş gece bana karabasan basıyor falan diyor. İşte ondan sonra gece dönüyorum önü yanıma geliyor, itiyorum falan. Zaten o gece hiç uyuyamadım. Çok lanetti. İlk gün çok lanetti. Bir de ilk gün tabii bizimkiler de ailem merak ediyor. Aradım işte. İşte baba. İşte geldim falan filan. Ondan sonra rahat bir baktım koridor full dolu. Merdivende konuşayım dedim. Merdivene gittim işte. Ondan sonra merdivene baktım. Aşağısı rahat. Dedim aşağıda konuş. Baba ya işte rahatım falan filan diyorum. Meğersem teğmenin odasının kapısıymış. O yüzden kimse yok. İçeriden bir çıktı. Lan ne yapıyorsun lan buradan? Bir bağırmaya başladı. Hemen ben kaçtım yukarı. <laughs> Öyle bir anım oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Merhaba Yunus kardeşim. Bize askerin ilk günü nasıldı? Nasıl geçti? Bir anlatır mısın?
Askerliğin ilk günü.
Evet.
Şimdi bir Acemi Birliği'ne teslim olma durumu var.
Acemi'yi anlat istersen.
Ee, Acemi yani eğitim birliği ilk bir ay veya altmış gün şeklinde oluyor.
Evet.
Biz e, otuz gün kaldık. E, tam bir ay işte. Bizim Acemi Birliğimiz Bilecik'teydi. Gerçi benim yolum yakındı. <clears throat> iki iki buçuk saat sürdü benim yol. Hemen zaten Bilecik'teydim. Otogara indim. Ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünüyorum tabii yani. Hiç kimse yok. Yalnızsın bir de hayatında ilk defa yani farklı bir sebepten dolayı şehir değiştirdiğinde böyle şeyler meydana geliyor yani. Bir Afyonlu bir çocukla karşılaşmıştım. Onunla beraber alaya gitmiştik. Böyle girişte şeyler var böyle ön kayıt yapılıyor. Ön kayıttan sonra aramalar yapılıyor. <clears throat> Valizle geldiysen veya çantayla geldiysen yani en ufak deliğine kadar arıyorlar adamı zaten. İçeriye hiçbir yabancı madde cisim falan sokmamak için. Farklı bir duyguydu ya. Yani insan her şeyi anlıyor yani. Yani beş yüz kişilik, altı yüz kişilik gruplar halinde ayırıyorlar ve hiç kimseyi tanımıyorsun orada. Yani belki aynı şehirden geldiğin insanlar olabiliyor. Onlarla biraz anlaşma durumun oluyor ama hiç kimseyi anlamıyorsun. Yani İlk gece uyuyamıyor, uyuyamıyor insan. Ben ilk gece uyumuştum ama hayvan gibi yattım. Ha, hiç şey umursamadım.
<laughs> Öyle dediğin uyuyamıyor diyor.
<laughs>
<laughs>
on bir buçuğa kadar sürdüydü gece bizim kayıtlar, tebliğ, tebellü falan. So, zaten hani derler ya, bir ilk girdiğin günü bir de çıkacağın günü unutmaz ya insan derler. Hani ilk gün harbiden bayağı şeydi yani, skandaldı bizim için yani. Ya biri oraya git diyor, biri buraya git diyor. Eline fileyi alıyorsun, bir yandan valizi alıyorsun, oraya koşuyorsun. Yani rütbeleri tam idrak edemiyorsun o, o anda. Şimdi öyle değil yani. Şimdi mesela tezkereci olduk artık. Yani o günler geçti. Ya biri bir emir verdim, ilk önce koldaki rütbeye bakıyorsun yani. O duruma geliyor insan. Yani sanki biz çok üst, üst rütbeli bir askeriz ya. Biri oradan gel deyince koluna bakıyoruz böyle. Bunun kıdemi ne hesabı. Öyle yani askerlik insana çok şey katıyor yani. Çok yalnız kalıyorsun. Çok düşünüyorsun. Düşünmen için çok vaktin oluyor burada yani. Askere gelinir mi, askere gelinmez mi? Bence askerlik iyi bir şey yani. Güzel bir şey. İnsanlara iyi şeyler katıyor yani. En büyük şey sabır zaten. Sabredince her şey çözülüyor. Biraz özlem var, biraz aileden ayrı kalıyorsun, sevdiklerinden ayrı kalıyorsun ama işte bu senin şeyini daha, iradeni daha da güçlendiriyor. Zaten yolculuk yapanlar için fark etmiyor da benim için fazla bir şey yapmadı yani, öyle etken de bulunmadı.
Peki askere gelecek olanlara tavsiyen nedir?
Ama <clears throat>
Ne yapmasın?
askere gelecek olanlara gelsinler ya, güzel bir şey yani askerlik. Şu an yani hani bakıyoruz sosyal medyada görüyoruz böyle işte bedelli on beş bin bilmem kaç şey yapılmış, başvuru falan yapılmış. Gereksiz bir şey yani. O kadar para verip de ben sanmıyorum yani ya. Ben şu an burada on bir ay on iki ay askerlik yaptım yani, bu üniformayı üzerimde taşıdım ama ya değdi mi desen değdi çünkü yani üzerine giydiğin o üniformanın bir şerefi var çünkü. Yani hiç giymemek ayrı bir şey. Ya onlarınki şöyle bir şey yani, para verip o üniformaya hakaret etmek gibi bir şey. Hem o üniformaya hem o üniforma için yani can veren insanlara ihanet etmek gibi bir şey yani. Bu boş bir şey yani.
Evet kardeşim. Yorumların için teşekkür ederim. Başka böyle söylemek istediğin bir şey var mı?
Önemli değil. Başka bir şey. Atarsa yirmi dört. <laughs>
<laughs> Ankaralıyız diyor yani. Tamamdır kardeşim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.